EpicGamer'dan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta e, Redstone rehberimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, duyurular olarak ilk başta duyuruları yapmak istiyorum. Çünkü videonun sonlarına doğru hiç dinlemiyorsunuz. Onun için hemen videonun başında söylemek isteyeceğim. Söyleyeyim, e, istediğiniz oyunları yorum olarak yazın. Korku oyunları Outlast olabilir ve Slenderman olabilir. E, şey olarak e, ne olarak dur, dur bir dakika, beynim durdu. Ha, Sleeping Dogs çekebilirim oyun olarak. Tomb Raider, e, Watch Dogs. Watch Dogs oynamayacağım. Hayır, oynamam ben onu. Yok hayır, vazgeçtim.
Niye?
Ee, e, şey Legend Online çekecek. Legend of Le League of Legends söyleyemedim.
LOL desen ama bu.
League of Legends çekecek Doğukan. Ve yanımda Doğukan var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ben Doğukan. Ee, neyse işte.
Söylemene gerek yok. Ben seni tanıttım zaten Doğukan.
Arkadaşlar ya benim mikrofon pert oldu. Gitti.
Aynen, onun mikrofon. Zaten
Mikrofon bozuldu. Gitti. Konuşamıyorum artık. Sessiz sedasız çekildim. <laughs> Dermişim falan diyormuşum. İşte e, ben Necati bana bir öneride bulundu. Onun da mikrofon bozuldu. Bozulma değil de yani o şey yapıyor.
ya cızırtı yapıyor.
Cızırtı yaptığı için. Dedi kanka dedi ben telefondan çekiyorum dedi. Oradan e, Camtasia ile de hallediyorum montajda dedi. Sen de öyle yap dedi. Arkadaşlar yani LOL videosu çek gelecek. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar. Legend Online isterseniz Legend Online'la çekeriz rehber olarak.
Yok abi, League of Legends daha çok seviliyor.
Ya hayır yani Legend Online isterseniz çekeriz, sorun yok.
Ama League of Legends daha çok seviliyor.
Yani işte LOL daha çok seviliyor ve arkadaşlar bir dakika.
Sesin çok uzaktan gelir.
Ve, ve arkadaşlar ben e, LOL yani şöyle böyle biliyorum. Öyle çok iyi değilim. Yani ya hayır yani level değil de arkadaşlar yani oynayışım falan birazcık iyi değil.
on sekiz level. <laughs> Bir şey olmaz.
Yani yine iyi ya, ben Miss Fortune oynuyorum arkadaşlar.
İdare edersin.
Miss Fortune.
O ne? Ben bilmiyorum, sen anlat.
Bir tane karı var.
Anlayan an, anlayanlar anlasın.
Elinde iki tane tabanca var.
Her neyse, tamam. Ee, biz videomuza dönelim.
Neyse işte.
Ee, bugün iki tane şey göstermeyeceğim. Tek göstereceğim. Yani uzun <laughs> uzun olmasını.
Necati yeraltı geçidinde göstersek ya.
Ha evet, yeraltı geçidini yapalım bugün. Veya boş ver. Şunu yapalım.
Yeah. Yeah.
Şimdi ben buradan gidiyorum ya.
Ha.
Oha.
Oh.
İşte böyle.
<laughs>
Şurada bir tane chest var. Buradan dönüyorum. Hop. Olmadı, tamam. <laughs>
Aynen bence de olmadı. Oraya nasıl yapacağız?
Bunu koymayı unuttum çünkü. Tamam. Anne!
Şey yapmayı unuttum. Her neyse. Buradan geliyorum işte. Şuradan geçer geçmez hemen buradan bloğu, şu köşeden hemen bloğu alıyorum. Ve aşağıdaki pistona devreye geçiyor. Tak diye aşağı düşüyorsun. Chest'i de alamıyorsun.
<laughs> Siz de gördüğünüz gibi full diamond yerine sadece iron, kömür, diamond.
Bayağı do do sus lan! <laughs> Ee, arkadaşlar kısa kısa yapacağım.
<laughs>
Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz.
Şeker avlıyor.
Ama bence çok fazla e, şeker sus, Allah belanı versin. E, sustur şu köpeği. Sus köpek. Bekleyin arkadaşlar. E, veya beklemeyin.
Şu köpeği sustur.
Şey. Bir dakika hemen geliyoruz arkadaşlar.
Ne oldu abi?
Siz bizi bekleyin.
Ne oldu oğlum? Abi ne oluyor?
Gel gel. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Ee, şeker gene havlıyor. Her neyse, nasıl yapılıyor şimdi? Doğukan onunla ilgilensin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı blok genişliğinde yapayım ben. Veya şöyle yapayım, fark etmez. Şöyle. Evet. Sonra buraları böyle. Buraları böyle yapabilirsiniz. Shader modlu çekiyorum. Shader modlu mu çekeyim yoksa öbür türlü mü çekeyim, siz karar verin. Tabii şimdi kasmaması için light'ı alayım hemen ben. Pek bir şey fark etmedi. Ee, şuraya şöyle hemen boşluk çekelim. Buraya chest'imizi koyalım. Böyle uzatalım. Kapıyı kapatmana gerek yok.
Ben de geldim arkadaşlar.
Aynen, şekerle ilgilendi geldi. Sonra e, burasının böyle olmamasına çok dikkat edin. Burasını kıracaksınız. Sonra buraya onun, onun yerine pressure plate yerleştireceksiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ama yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü olmayabilir. Büyük ihtimalle olur ama yani yapmamanızı tavsiye ederim. Sonra buralara böyle koyun. Evet, şuraya kadar koyun. Sonra buraları kırıp hop şöyle koyun.
Boşluk.
Ki burada boşluk bırak. Bırakın. Dur bir dakika. Hemen yanlış yaptık.
Aynen.
Bir dakika.
Yo.
Yanlış yaptık, dur. Buraları kıracağız.
Ha aynen.
Şöyle koyabilir miyiz ki buradan? Koyarız. Tamam. Buralarda boşluk olmasına gerek yok. Ve koymayacağız. Tamam. Sonra buralara bunları döşeyin. Sonra dayama döşeme.
Dayama döşeme.
<laughs> Abi çalıntı olmasın. Olsa size.
Biz çalıntı değiliz, yapmıyoruz.
Biz özenti değiliz lan.
Her neyse. Ee, bu pressure ya yaptığımız yere üstüne pressure plate'in üstüne atıyoruz ki bu burayı devreye geçirsin, burası da kapansın. Kimse anlamasın. Sonra buraya chestlerin falan yazarsınız, trollersiniz. Sonra buradan geçerken şurada blok olmadığından dolayı, şu küçük bir çizgi olduğundan dolayı buradan bloğu hop alıyorsunuz. Buradan bloğu alınca da bu gücü vermeyi kesecek. Pistonlar da geriye doğru itilince, bu bloklar da geriye doğru gidince aşağı düşecek.
Çok konuştun.
Aşağı aşağı lav koymamanızı, koymamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, oyuncu öldükten sonra itemlarının lavda yanmamasını istiyorsanız öyle yapmanızı tercih ederim.
Niye? Yanmasın istiyorsanız lavuk koyun gidin işte ya.
Aynen. Ama survival'da bence bayağı bir boşluk kazın. Öyle adam düşsün ki itemlarını alabilin.
Ölsün.
Gidiyoruz işte. Hop aldık bloğu. Aşağı düştük. Adam chestleri açıp bakabilir. Ba- alana kadar aşağı düşer, geberir gider. Anlayacağınız böyle.
Bedra kazar kazsak ya.
Hmm, çok üç yüz, üç yüz blok var abi. üç yüz altmış blok var. Her neyse. Göstereceğim bu kadardı. Ee, yedi dakika bir video hayatta olmaz. En az yirmi dakika olması lazım.
Abartmayalım, on dakika yapsak bu videoyu.
Hayır, daha fazla.
Bir şey olmaz lan yedi dakika.
Her neyse.
on dakika yapsak.
Otomatik açılan kapı yapalım şimdi de. Çok klasik ama bilmeyenleriniz varsa yapıyorum. Ki biliyorsanız biliyorsanız e, videoyu şey yapmayın. E, ben bunu biliyorum, sen niye çektin bunu? Bilmeyenler bilmeyenler olabilir. Onun için. Hemen şöyle üç blok yukarı kazalım. Yukarı kazalım ne lan, koyalım. Sonra burada iki blok olacak. iki blok hop. Şöyle buralara. Sonra böyle kapatın. Burada aralarında iki blok olacak. Böyle bir görüntü. Daha sonra buraya iki blok şöyle yerleştireceğiz. Bir dakika hemen şu shader modu düşüreyim. Evet, böyle yapacağız. Hemen öbür tarafına da aynı şekil.
Arkadaşlar videomuza bir kişi daha katıldı.
Katılmadı aslında. Katılmış değil. Ya o kadar şey değil.
Nerede lan?
Oğlum. Evet, görüyorum. Şeker ne yapıyorsun?
Oy.
Oğlum köpek saldıracak sana, yapma.
<laughs> Korktum lan. Niye gel?
Yap.
Aşk olsun, korkuttun beni ya.
Oğlum yapma, tam sus. Şeker yürü git.
Çöpü aldı.
Şeker bak. Oğlum çöp kutusundan çalma şunları ya. Her neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Vlog çek vlog çekersem, ekipmanları göstermek için vlog çekersem köpeği de gösteririm. Merak edenler.
Arkadaşlar fazla eki, eki, ekipman yok zaten. Eki, evet, ekipman yok.
Ekipman zaten neredeyse sıfır ekipman yani sadece
Yani arkadaşlar sadece bir kullandığımız telefon ya, bu kadar.
aynen kullandığımız telefon, bir de çekme programı, o kadar. Yani biz fakiriz. Anlayacağınız ben bir tane kulaklık alacağım.
Ee, elli, elli liram var. Onlarla onunla alırım bir yirmi liralık, otuz liralık. Hatta kaliteli alayım ki uzun süre kullanabileyim.
Ben borç isteyebilirim.
<laughs>
Vallahi önce ciddiyim bak.
Her neyse buralara koyuyoruz. Buraları kapatın. Yani kapatın.
Ben de şeker arkadaşlar, ben de işsizlikten şekerle oynuyoruz.
Tamam sus tamam. Boş ver, siktir et. Ee, bu kadar. Hop açılıyor. Hop kapanıyor. Hop açılıyor. Hop kapanıyor ve kar yağmaya başladı. Tog.
Oh.
Toggle don't fall. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, duyuru Doğukan yapmak istiyor musun duyuru?
Arkadaşlar yani duyurumuz şu olacak. Ee, LOL videoları çekeceğiz. Haberiniz olsun. LOL videoları gelecek. Bu kadar yani LOL, Legend. İsterseniz tabi Legend. Ondan sonra Stick Run belki.
Stick değil de stick.
Stick.
Abi stick run niye çekelim, mal mısın sen?
Yani ne bileyim oğlum işsizlikten. Ha bu arada Necati ile ben büyük bir ihtimalle Happy Wheels'ı çekebiliriz.
Ha aynen hep biz. Sen çekersin.
Unutmadan.
Bana ne, ben çekmeyeceğim.
Ama ben demosunu çekiyorum.
Demosu yok mu?
Şey internette.
Oha, Vines'larda oluyormuş. Vine'larda.
Yani şimdi video boş yere geçecek. Bence yeter bu kadar. on dakika.
Doğukan sen konuş da ben hemen şuraya bir şey yapacağım.
Ne konuşalım arkadaşlar?
Ya sen duyuru falan yap işte.
Hmm.
Aklına gelenleri söyle çünkü bir...
Yani arkadaşlar ne bileyim. Öyle ya. Öyle öyle şöyle.
<laughs> Allah'ım ya.
Hmm. Oha o ne?
Yeni gelen Acacia.
Ne bokum ağaç.
Oğlum.
Onun orman şeyler de bulabiliyor mu?
Evet, bunun biyomu var bunun da. Bu arada Darkwood'ları e, şöyle koyanlar var. Böyle tek bir blok olarak koyuyorlar ve büyütmeye çalışıyorlar. Böyle büyümez arkadaşlar bu. dört blok jungle gibi. Jungle tek blok da büyüyebiliyor ama bu tek blok büyümüyor. Aferin Doğukan. Mouse'u şey yaptı. İki blok koyarak böyle büyütebilirsiniz.
Ama onların tekleri de var.
Tabii tek.
<laughs> Öküzlük yaptım.
Mal mısın oğlum, mal mısın ya?
<laughs> Öküzlük yaptım.
Küs. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu kapatalım hemen. Bir bölümün daha sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.